Sesini kısma. Kardeşlerine uzanan zulmün elleri seni de susturmak ister. Ama unutma, her susuş dilsiz bir şeytana dönüşür. Her bastırılan ses yeni bir umudu kimsesiz bırakır. Gazze'de yankılanan acı aslında hepimizin acısıdır. Bir çocuğun sessiz gözyaşı insanlığı sağır edecek bir çığlığa dönüşür. Sesini kısma. Çünkü zulüm sessizlikten beslenir. Ama senin sesin karanlığı delen bir umut ışığıdır. Gazze'nin direnişi adaletin yankısıdır ve her haykırış kardeşine yalnız değilsin diye seslenir. Sesini kısma. Seni susturmak isteyenler korksun sesinden. Çünkü adalet sesle başlar, vicdanla büyür. Bugün sen susarsan yarın tüm dünya kör olur. Zulüm kök salar, kardeşinin toprağında yer bulur. Oysa senin sesin bir damla su gibi çorak topraklara hayat verir. Bir dua gibi göklere yükselir, yankısı ebedidir. Her kelimen Gazze'nin kurtuluşu için atılan bir tohumdur. Sesini kısma. Çünkü sessiz kalmak zulme rıza göstermektir. Bir halkın yok edilişine göz yummaktır. Ama sesini yükseltmek adaletin en güçlü silahıdır. Hakkın ve hürriyetin bayrağıdır. Sesini kısma. Çünkü sen susarsan çocuklar ölür. Çocukların öldüğü yerde insanlık ölür. Sesini kısma. Belki de senin sesin özgürlüğü elinden alınmış bir milletin yeniden doğuşudur.